Çarkı ilk çeviren benim. Umarım lezzetli bir şey alırım. Kırmızı harika. Çilekleri severim. Harika kokuyor. Lizzie, geri çekil. Şimdi sıra bende. Ne elde edeceğim acaba? Ne? Nasıl olur da bana limon gelir ya? Bakalım ne gelecek? Yeşil, kaktüs mü? Dalga mı geçiyorsun? Şanssız olduğunu düşünmüştüm. <laughs> Komik değil, bu hiç adil değil. Vay, işte yeni bir meydan okuma. Heyecan verici görünüyor. Şekerlerim var, bu harika. Gördünüz mü? Mısırım var. Vay, kırmızı Nutella mı? İlginç. İlk ben tadına bakmak istiyorum. Hmm, lezzetli kokuyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, bu oldukça sıra dışı. Ama hoşuma gitti. Durun bir dakika. Sanki bir şeyler ters gitmiş gibi. Bu çok acı. Biberli Nutella mı? Bu kötü bir şaka olmalı. Şimdi havaya uçacağım. Hayır Lizzie. Nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Dikkat et. Vay, yardımcı oldu. Teşekkürler Nick. Maalesef Nutella'ma yardım etmek için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O yandı. Gerçekten bu şanssızlık. Sırada ben varım. Mısır'a bayılıyorum. Ah hayır. Daha fazla baharata ihtiyacım var. Tadını güzelleştirmek için biraz tuz ve karabiber ekleyelim. Harika. Bu tam olarak istediğim şey. Hmm, bir fikrim var. Sanırım bu mısırı çabucak yemenin yolunu biliyorum. Matkap mısırı baş aşağı döndürecek ve sadece ağzımı kullanmam gerekecek. Hazır. Bu dahice. Değil mi? Hadi bakalım Lola. Şimdi sıra sende. Nihayet sıra bende. Şekerlerimin tadının nasıl olduğunu öğrenmek için can atıyorum. Bir tane deneyeceğim. Iıı, ne felaket. Çok ekşi. Yemek imkansız. Bu da ne? Kötü bir şaka performansı mı? Hmm, senin için de bir şakam var. Sarılar Nick, kırmızılar Lizzie için. Şimdi çok eğlenceli olacak. <laughs> Hey millet, biraz şeker ister misiniz? Çok lezzetliler. Neden olmasın? Ver bakalım.
Şimdi eğlenme zamanı. Peki tadı nasıl? Çok lezzetli. Dur bir saniye, anlamadım. Onları daha lezzetli yapan renk olmalı. Ah hayır, hala çok ekşi. Bize oyun mu oynamak istedin? Yavaş gel. Sadece şaka yapıyordum. Bu da ne? Salata, of. Ne kötü koku ama. Görünüşe göre burada tek şanslı kişi benim. Lola, ilk sen dene. Berbat kokuyor. Ben ot yiyen bir inek değilim ama başka bir seçeneğim yok. Sonuçta bu bir meydan okuma. Hadi bunu yapabilirsin. Evet, evet. Aa, bir fikrim var. İçinde biraz toprak olan bir saksım var. Bir marul fidanı dikeceğim. Neden? Bununla ne yapacaksın? Büyüyünce karar vereceğim. Ve şimdi onu sulayacağım. Vay canına. Harika. Çok uzun. İyi iş çıkardım. Hmm. Sen bahçıvan gibi takılmaya devam ederken ben de kocaman lollipopumu deneyeceğim. Tadı çok tatlı ve çok lezzetli. Harika. Sadece onu yemek zor. Bir fikrim var. Dur. Önce güvenliğimizi alalım. Lola, tak şunu. Biz hazırız. Dikkat et. Hey, çok parçalandı. Gerçekten de Lizzie, bu harikaydı. İşte bu. Şimdi onu yemek daha kolay. Artık çubuğa ihtiyacım olmayacak. En lezzetli kısım masada. Harika. Çok beğendim. Denemek ister misin? Sen ne anlarsın? Git kokuşmuş peynirini ye. Bu nasıl bir koku? Sanırım kusacağım. Hı, tadı oldukça güzel. Hatta hoşuma gitti. Aman tanrım, bunu nasıl yiyebilirsin? İğrenç. Hadi ama koku o kadar da iğrenç değil. Nereye gidiyorsunuz? Tuhaf. Lola, durumu kurtarmamız gerekiyor. Oda spreyleri yardımcı olabilir. Hiçbir şey anlamıyorum ama bu çok ilginç. Aferin bize. Bu sefer şanslıymışım gibi görünüyor. Kit Kat. En sevdiğim cips. Domates mi? Pekala. Harika. İlk ben deneyeceğim. Çok güzel kokuyor. Ağzım sulanıyor. Bu çok lezzetli.
Oh yeah!
Dokunmayın. Bunlar benim cipslerim. Göreceğiz. Şimdi yapacağım şakadan sonra Nick artık o kadar açgözlü olmayacak.
Harika fikir Lola. İşte hazır. Buyurun bakalım.
Wow.
Ne harika bir gün. Ne? Nasıl olur? Cipslerim nerede? Bana doğruyu söyle, bunu yapan sen misin? Hay aksi, tüm keyfimi mahvettin. Sebzeleri pek sevmem ama başka çare yok. Hayır, çiğ domates yemeyeceğim. Onlardan spagetti sosu yapacağım. İşte böyle. Bu kesinlikle daha iyi. Domates soslu makarna çok daha lezzetlidir. Deneme zamanı. Çok lezzetli görünüyor. Tam olarak istediğim buydu. Gerçekten lezzetli. Muhteşem kokuyor. Bu harikaydı. Lola, şimdi sıra sende. Yeşil bir KitKat'ım var. Daha önce hiç görmemiştim. Vay canına! Bu şimdiye kadar denediğim en lezzetli KitKat. Ne var orada? Ha, cipslerimin hesabını alma zamanı. Wasabi de yeşil. Lola hiçbir şey fark etmeyecek. Her şeyi aynı anda yemek istiyorum. Ah, ah, ah! Çok sıcak, çok acı. Hey, neden tükürüyorsun? Ah, pardon, bu kasıtlı değildi. Nick, şakan sana geri döndü. <laughs>
Wow.
Şimdi sırada ne var? Şekerlemeler. Ben onları çok seviyorum. Bildiğim kadarıyla sarı en iyisi. Alabildiğim kadarını alacağım. Peki nasıl tadı? Harika. Bakın, bir numara yapacağım. Nasıl? Beğendiniz mi? Herkes gördü mü? Evet, evet Nick, aferin. Bir avokado aldım. Hmm, önce ikiye böldüm. Harika. Tek ihtiyacım olan onu denemek. Ee, kötü bir fikir. Bu hoşuma gitmedi. Düşündüm de havalı bir nemlendirici maske tarifi biliyorum. Hey, kaç parmak? D- dört. Ups, daha dikkatli olsam iyi olur. Maskeme geri döneyim. Avokadoyu ezeceğim ve o yüze sürmeye hazır. Öyle görünüyor ki. Ama cildimi nemlendiriyor. Iıı, ıstakoz mu? Çok çirkin. Onunla ne yapmalıyım? <laughs> Komik şey. Neler oluyor orada? Aa, acıttı. Bırak beni. Aa, burnumda. Görünüşe göre o bizimle arkadaş olmak istemiyor. Ah hayır olamaz. Maskem bozulmuş. Endişelenme. Zaten sana pek yakışmamıştı. <laughs> Bay Istakoz, gitmekte özgürsünüz. Yeşil kek aldım. Ne güzel görünüyor. Omlet harika. Çiğ et. Iı, iğrenç. Sakıncası yoksa başlayacağım. Tadı nasıl merak ediyorum. Vay! En sevdiğim çikolatalı pandispanya.
Şu haline bir bak. Bana bakmanı kimse istemiyor. Bence çok lezzetli. Ee, o parçayı nasıl yiyeceğim? Bir şeyler uydurmam gerek. Bir fikrim var. Böyle sürtmek ellerimi ısıtıyor. Nick, yardım et. Elbette, rica ederim. İşte oldu. Bifteğim neredeyse hazır. Bunu yapmayı nasıl başardı? Okulda fizik bilimi öğrenmeliydin. Zeki bir öğrenciydim ve şimdi çiğ et yerine lezzetli bir biftek yiyorum.
Wow.
Hmm, ağzımda eriyor. Çok lezzetli. Nick, yes. Şimdi sıra sende. Yaşasın. Nihayet sıra bende. Zaten çok açım. Pekala. Bir şeyler ters gitti gibi görünüyor. Sorun ne? Hay aksi, bu jöleli. İnanılmaz.
Wow.
Vay canına. Jöleyi çok severim. Ayrıca çok havalı görünüyor. Nick görmüyorken ona bir şaka yapalım. O kesinlikle jöle yerine gerçek yumurtaları yemeyi beklemiyor. Hey Nick, gözlerini kapat. Jöleyi ağzına koyacağım. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak. Bir, iki, üç. Aa, bunlar gerçek yumurta mı? Tabii ki. Çok komiksin Nick. <laughs> Nick kirlendin. Eğleniyor musunuz? Nasıl? Hoşunuza gitti mi?
What?
Gerçekten Nick, şaka yapmak için tehlikelisin. Şimdi içecek zamanı.
Wow.
Yine mi korkunç bir şey denk geldi? Nedir? Şimdi sıra bende. O zaman başlayayım.
Yes!
Çileği severim. En sevdiğim meyve. İçecek de çok lezzetli. Dur, bu bardak tuhaf. Jöleden yapılmış. Öyleyse bunu yiyebilirim. Ee, Lizzie, bardağı neden yiyorsun? Ah evet, çok doğru. Nick, şimdi sıra sende. Tamam, ne olduğunu görelim. Hmm, bu oldukça garip. Aa, bu bal. Aa, korkunç görünüyor. Haklısın, biraz abarttım. Oh, hiçbir şey kalmadı. Vay, Lola, sıra sende. Tamam, onu içmeyi planlamıyordum ama görünüşe göre içmem gerek. Aa, ne kadar iğrenç. Harika bir fikir. Her şey mükemmel olacak. Ben şaka kralıyım. Of, ne koku ama.
Hadi Lola, kendini topla. Sonuna kadar içmeyi başaracaksın. Bak, gösteri başlıyor. İşte bu. Daha önce hiç olmadığı kadar iradeliyim. Ne kadar hızlı içersem o kadar hızlı biter.
Oh.
Garip. Bu sefer tadı farklı. Çok acı. Yani planımız başarısız oldu. Eni, aç şunu.
Okay.
Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki. Ha, artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Come on!
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim. Biraz yavaş ol. Ah, parmaklarım birbirine dolandılar. Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim. Zeki mi? Şimdi göreceğiz. O da kim? Afiyet olsun Nick. Garip. Aa, çok acıdı. Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak. Vay, onlar renkli. Sana yakıştı. İşte al bakalım. Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı. Hey bekle. Üç deyince açalım. Ha, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar. Ah hayır, soğanım var.
Hey.
Görünüşe göre planım başarısız oldu. Neyden bahsediyorsun? Neyse, önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor. Ah, çok şanssızım. Iı, pek iyi görünmüyor. Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu. Eni, ne korkunç bir koku.
Hey.
Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur. Vay, daha iyi hissediyorum. Senin için de bir şeyim var genç bayan.
Hey.
İlk ben açacağım.
Çok tatlı. Aa! Bu bir fare. Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç. Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç. Gerçek değil, korkma. Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor. Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde. Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran. Hayır, yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay, bir prenses. Sihre bak. Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey? Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı. Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı? Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor? Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay, havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah, bir tavşan. Çok tatlı. Ben de denemek istiyorum. Vay, benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan. Ah, harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver. Rüyanda görürsün. Ne? Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin? Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen. Ah hayır, yüzüm. Çok komik görünüyorsun. Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın? Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver. Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum. Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot. Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım. Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem.
Şimdi senin sıran. Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım. İğrenç. Ne? Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni. Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket. Aa, bu da neydi? Ups. Aa, gözüm morarmış. Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum? Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et. Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene. Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum. Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim. Vay, gerçekten lezzetli. Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. Bu dahice. Daha fazla istiyorum. Dur. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa! Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor. Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin? Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel. Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.